Herkese merhaba. Ee, teknenin son hali bu şekilde. En son teknenin üzerine dış, dışına bir tutkal tabakası sürdük. Dayanıklılığını arttırmak için. O kurudu. Şu an daha iyi durumda. Bugün de bu sürdüğümüz tutkal tabakasının e, zımparalayıp ardından da ahşap macunu sürüp e, düzleştirmeye, daha pürüzsüz bir, yani boyadan önceki yüzeyini hazırlamaya çalışacağım. Fakat bu geçen sürede şunu fark ettim. Ben bu çıtaları bordoya sararken bir hata yapmış olabilirim. Aslında hata değil ama ya yine de oldu ama daha iyi bir metot varmış. Bu çıtaları böyle sararken aynı zamanda e, bükülmelerini, yani bükülmeye başladığı yerde, yani böyle artık malzeme, yani çıtalar böyle tam oturmadığı yerde gittiği şekle uygun o çıtayı kestiğimiz anda hani daha iyi bir görüntü, daha iyi bir şekilde sarma işlemi yapılabiliyormuş. Onu ben sonradan videolar izleyince fark ettim. Ama o ilk gemim ve fena da değil. Beklediğim gibi değil ama fena değil. Şimdi zımpara işlemine başlayacağım. Zımparaya yüz yirmilik şu köpük, e, süngerle başlayacağım. yüz yirmilik. E, şimdi zımparayı bitirdim yüz yirmilikle. Bunu yapmamın sebebi macunun daha iyi tutulmasını sağlamak, gövdeye, tutmasını sağlamak gövdeye. E, şimdi macunu yaptık, zımparayı yaptıktan sonra biraz sileceğim ki toz kalmasın üstünde. Şöyle. Şöyle biraz uyguladım. İlk defa yapacağım için hani nasıl olacak bilmiyorum. Elimde bir tane kart var. Bu kartla yayıp ince bir tabaka halinde yapmak istiyorum. Çünkü e, kalın tabaka yaparsam bu sefer tabakanın içindeki macun kurumayabilir. O yüzden ince kat yapacağım. Biraz zımparalayacağım ama baktım biraz daha macun gerekiyor, istiyor. O zaman e, bir kat daha macun yapacağım. E, şunu söylemeliyim. Hemen kuruyor macun. O yüzden elimi çabuk tutmaya çalışıyorum.
Evet, ilk macun katmanını bitirdim. Şöyle. İlk defa macunluyorum bir ahşap yüzeyi ve şunu fark ettim. Macun çok hızlı kuruyor. Yani beklediğimden çok çok hızlı kuruyor. Bu yüzden işlemi hızlı uygulamak için elimle yapmaya karar verdim. Ama artık düşünüyorum yani hani ikinci bir katman atmam gerekecek. Çünkü çok kalın atmak istemedim, kururken sorun olmasın diye. Ama yüzey istediğim gibi olmazsa artık ikinci katmanı da atarız. İyi bir hazırlık yapmadığım için öncesinde de şu açıklıklardan da içeri biraz macun girdi. Onları şimdi biraz elle temizlemeye çalışacağım. Macunun iyice kuruması için de bir iki gün bir gün falan bekleyeceğim. Daha sonra da macunu zımparalamaya, zımparalayarak devam edeceğim işleme. Evet. Şimdi tekneyi zımparalamaya başlayacağız. En son macun sürmüştük. Şimdi macun şu an iki gün oldu. iki üç gün oldu, tam emin değilim. E, kurudu bayağı. Ama normalde bir gün yeterli olacağı yazıyordu. Şimdi macunu sürdükten sonraki hali bu şekilde. Üzerinde pürüzler var. Şimdi bu pürüzleri gidermek için zımpara yapacağız. Zımparayı yaptıktan sonra her, eğer hala macun ihtiyacı varsa bir kat daha macun süreceğim. Onu da nasıl kontrol edeceğim? Yani sadece görsel açıdan kontrol edeceğim. Hani formunda böyle bir tuhaflık fark edersem eğer o zaman tekrar macun süreceğim. Şimdi zımparalamaya başlıyorum. Evet, yüz yirmi ile zımparalayacağım. Zımpara yapmaya çalışırken e, tek yönlü yapmaya çalışıyorum. Ya ileri geri ya da yukarı aşağı. Bu sayede zımpara yönü tüm yüzeyde aynı görünecek ve umuyorum daha pürüzsüz bir yüzey, daha hoş bir yüzey elde edeceğim. Ya sanırım yüz yirmi şu an için biraz erken. O yüzden seksenlik bir zımpara kağıdı bulacağım. Ya bunu yapmak işin galiba en eğlenceli kısmı, böyle hipnoz gibi şu an benim için. Daha buraya devam edeceğim. Hani istediğim yüzey daha pürüzsüz ve daha düz. Boyada da bu şekilde görünmesini istiyorum. Ama bir fikir vermesi açısından hani şu, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurası yapıl, yapılmış yüzey şu an daha devam ediyor. Burası da e, henüz başlamadığım yüzey.
Şöyle aradaki farkı görebilirsiniz. Zımparayı bitirdim. Sonuç beklediğimden iyi oldu açıkçası. Yüzey seramik gibi parlıyor. Ee, Katya bir oradan bakar mısın? Parlaklık görünüyor mu kameradan?
Bu ışıkını oyna biraz. No, hayır. Ortada kalsın ama ışık ile oyna.
Hı hı. Şunu getireyim.
Hayır. Ya, ışık nereye? Buraya geliyor. Sen de oyna. Gemiyle oyna. Yani ışıkla oynuyorsun.
Yakınlaştırma. Bir de kalsın.
Evet, şimdi görünüyordu.
Ee, şöyle oldu. İlk başta seksenle başladım. seksenle seksenle çok sert, yani kaba yüzeyleri aldım. Sonra iki yüz kırk, dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, iki bin ve üç bin. üç binle de bu seramik, seramiğe benzer bir görüntü elde ettim. Bir sonraki aşama bunu boyamak. İlk başta primerle boyayacağım. E, fakat boyamada, boyamaya başlamadan önce artık şu iç kısmı biraz art, yani çalışmalardan dolayı biraz macun, biraz yapıştırıcı falan onları temizleyeceğim. E, ileriki süreçleri de paylaşacağım.